Herkese selam arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator 2'de Mercedes aracımızla kariyer modu oynuyoruz. Araç şirkete ait bir araç arkadaşlar. İstanbul'dayız. İstanbul'dan Edirne'ye bir teslimat götüreceğiz. Şimdi yola çıkalım. Havamız da yağmurluymuş. Yağmurlu havada yolculuk yapacağız. Aynamızı açalım şöyle. Ykss haritası var arkadaşlar. Bütün iller var. Videonun altına bu linki atabilirim. Türkiye haritası. Bütün DLC'ler olmak zorundaymış. Single player'da oynayabilirsiniz bunu arkadaşlar. Bu niye polise yazıyor burada? İstanbul'dayız biz. Normalde polis yazması lazım ama kurallara uygun gidelim şöyle. Yavaş gidelim. Yağmur efektleri güzel ya. Öndeki aracın yağmur suyu nasıl geliyor fark ettiyseniz. Yağmur azalıyor. Hatta durmak üzere, durmuş zaten. Yerdeki su birikintisi geliyor şu an. Hadi arkadaşlar, hadi devam edelim. Araç şirket aracı olduğu için biraz dikkatli gitmemiz lazım. Maaştan kesebilirler.
Araç güzel ya. Mercedes içi filan. Hız sınırı 90'da kalmış. Onu şuradan hemen açalım tekrardan. Seçenekler kontrollerde değildi. Oynanışta olması lazım. Hız sınırlayıcı açıkmış zaten. Araç motor gücü zayıf olabilir. Aynen hızlanıyor şu an. Bak otobana girmeden önce yağmur yağıyordu. Şu an yağmur yok. Hava günlük güneşlik ya. Sola geçmem lazım. Kusura bakma arkadaş. Evet, aracımız iyi hızlandı. 34 CMT 69. Devam et kardeş. Biraz hızlanalım. Sen yavaşlayacağın belliydi zaten öyle. Allah'tan sola gittin de. Bak hele bak. Şekilden şekile sokuyorsun bize burada. Ya araç emanet araç. Şirket aracı. O yüzden biz onlara uymayalım. Yavaş gidelim şöyle. Şu an ilk defa bir kariyer modu oynuyorum. O yüzden çok gerçekçi yani şu anda. Yani kurallara uygun gitmemiz lazım. EDS'ye yakalandık. Evet. Çok hızlı gidiyoruz şu anda. Uyalım dedik kurallara ama olsun o kadar ya. Biraz yavaşla gidince sıkılıyor insan.
Öndeki güzel gidiyor. Bak adam takip mesafesini koruyor. Çünkü öndeki aracın stoplanmasını görünce bu da yakıyor hemen. Yavaşlamaya başlıyor. Bak aynı şeyi tır da yaptı. Bak öndeki yavaşlıyor, bu da fren yapıyor. Yapay zekalar bu işi biliyor. Bazen böyle gariplik yapıyorlar. Bir an önüme atlıyorlar. O yandan biraz sıkıntıları var ama İnşallah 1.37'de öyle şeyleri öğrenmiş olurlar. Şu an biz 1.36 oynuyoruz. Çünkü neden diye sorarsanız 1.36'da multiplayer'e giriş yapamıyoruz. O yüzden şimdi çıkıyorum, multiye giriyorum. Multiye girince mecburen 1.37'yi 1.36'ya düşürmek gerekiyor. O yüzden yaklaşık 4 GB ile 5 GB arasında bir güncelleme yapmak zorunda kalıyor. Uğraşmamak için şu an 1.36'da single player'da takılıyoruz yani böyle. 1.37'ye de fazla bir şey gelmedi. Modlar gelmedi. Mesela birkaç tane mod var. Otobüs modu var. Bir sonraki videoda 1.37 yapıp otobüs modunu tanıtabiliriz. Araç güzel. Arka ne taşıyoruz biz ya? Motor yağı taşıyormuşuz. 18 tonmuş. İyi. 90 kilometrelik yolumuz kalmış arkadaşlar. Gayet de hızlı gidiyoruz. Bak bu sola atlayacak gibi. Bunlardan biri sola atlayacak şimdi. CC olmayabilir. Şu beyaz olabilir ama.
Yani bizi sınıyorlar. Şimdi ben sola atlasam o acaba ne yapacak? O da kendi soluna atlayacak mı şöyle diye. Onu merak ediyor. Yapay zeka ya. Bizim sağ şeritten gitmemiz lazım. Biz niye sola girdik ki şimdi? Kantar var burada. Kantara uğrayın diyor. Allah, yavaşlayamadık. Yavaşlayamadık. Kusura bakma kardeş. Adama da bir şey yapmadık ama kantara girmemiz lazım. Bu tırın da girmesi lazım. Giriyor mu? Girecek mi? Evet, girecek. Tamam, o girerse biz de gireceğiz. Gıda maddesi mi taşıyor acaba? Ne taşıyor bu ya? 35 plaka. 1 34. 34 ton mu yazdı la burada? 18 tonu biz de burada, tamam. Yavaş yavaş, görmedim kardeş, kusura bakma vallahi, bak öyle atladık ama. Ama yani şimdi kantardan çıkan adama da biraz saygı duyun yani. Orada psikolojimiz bozulmuş. Kantar yani sonuçta. Adam bize orada ceza da kesebilirdi. Evet, şu an Edirne sınırına girdik. Otobandan çıkacağız. Motor yağı taşıyoruz ya. Motor yağını niye böyle kapalı dorsede taşıyoruz? Şöyle tankerde mankerde taşısak da onlar orada bidonlara midonlara koysa hem daha çok yer kaplarız. Demek özel bir şirkette çalışıyorsak marka olan yerlerde filan onlar 20 kiloluk bidonlara koymuşsa varillere filan ya da onları da taşıyor olabiliriz yani. Aslında bir güncelleme gelse 1.38'de filan araca yüklenirken görünse böyle çok çok daha iyi olabilir mesela. Aha. Acayip oldu. Yanlış yerde açtık biliyor musun? Retarderı açtık. Bir an sekti orada.
Evet. Çok güzel kazalar yapmış bulunmaktayız. 1.38'de şöyle bir güncelleme gelse. Dorse'yi mesela yükü alıyorsun. Hazır şirketteki olan yükleri demiyorum. Kendi dorsenize gidiyorsunuz mesela, şu şirketten yük alacaksınız mesela. Buradan sağdan mesela. Ne var burası? İnşaat malzemeleri filan. Tuğla muğla filan. Hani 5 saniye 10 saniye gibi bir fragman gibi bir şey görünse mesela, dorsene nasıl yükler yükleniyor filan. İnsanlar nasıl yüklüyor, forklift'le yüklüyor filan. Onlar görünebilir yani. Edirne'ye girmiş bulunmaktayız. Şimdi bırakacağımız yere gidiyoruz. Land Rover mu? Range Rover mu? Land Rover herhalde. Adam şeyi taşıyor, karavan çekiyor. Sağa girmem lazım. Kusura bakma Land Rover. Ya da sağa girmeyeceğiz zaten. Sola dönecekmişiz. Hadi araba sen de sağa geç. 22 AF 530 sağa çek. Çek bakayım sağa. Durma. Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Aynı anda girmeyelim. Ha, tamam sen sağa döndün. Ben geçiyorum kardeşim. Bak kavşağın içindeki yol hakkı onun. Bırakın. Durmayın lan. Geç işte. Ha, vurma bana. CC. Aferin. Tam zamanda fren yaptın. Yoksa gözümden düşecektim bak. O kadar yol yaptık seninle. Varış noktamıza geldik arkadaşlar. Garajımız da buraymış. Edirne garajı. İstanbul'dan çıktık. Edirne'ye geldik arkadaşlar. Evet. Bakalım ne kadar para verecek. Teslimatı tamam. En uzun 90 TP verecekmiş. Bize versin. Zorlu bir park sistemi olacak diyor. Bak beni orada bekliyorlar. Getirdim kardeş. Dorsenizi getirdim.
Evet. Oha, kaç kişi bekliyorsunuz lan beni burada bir dorseyi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir kişi, iki kişi de hatta dorsenin arkasında kalmış. 12, 13. Vay be. Lan bir beni bu kadar kişi bekliyormuş. Vallahi bilseydim daha erken gelirdim ha. Şimdi bu dorseyi oraya park edeceğiz sizin için. Çarpmadık. Evet. Geri geri yanaşıyoruz. Ters girdik çünkü biz buraya, aslında böyle girmememiz lazımdı. Ben bu alanın bu kadar dar olduğunu bilmiyordum. Biraz öne mi gitsem yoksa size çarpacağım gibi. Ben biraz öne gideyim yoksa size çarpacağım. O kadar beni bekliyorsunuz. O yüzden size de saygı göstermek lazım. Şimdi böyle olunca 90 TP mi vereceksiniz bana? Hadi bakalım, verin bana 90 TP'yi. Evet. Bak verecekseniz anlaşalım 90 TP'yi. Evet, dorsemizi çözün. Çözdünüz. 197 kilometre 2 saat 23 dakika sürmüş. Yakılan mazot 98.51 litre. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Yani bu modda da böyle yapıyorsunuz. Müzik sesini kısalım. Kariyer modunu ilk kez oynadık. Aracımız Renault'tu. Pardon, Renault değil, Mercedes'ti. Ama bu aracı alacağım. Bunu hedefledim yani. Bir sonraki videoda bu aracı kullanacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.